Mutfağımdan selamlar. Bugünkü tarifim aşırı derecede lezzet içeriyor ve ısrarla tavsiye ediyor, ederek başlıyorum videoma. Ee, üzerine cevizli yağ yaktım ben. Onu yapmazsanız diyet için de uygun bir tarif. Çok hafif, çok lezzetli oluyor. Uzatmadan yapılışa geçiyorum. Bir kabın içine biraz zeytinyağı alıyorum. İçine sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben tuz, karabiber, birazcık nane, birazcık da kırmızı toz biber ekleyeceğim. Güzelce karıştırıyorum şimdi bunu. Ve kabakların üzerine gezdirip kabakları güzelce bu sosla harmanlıyorum. Güzelce harmanladığım kabakları fırın tepsisine alıyorum. Şöyle kalanları da koyup elimle bir düzelteceğim hepsini. Hepsini böyle dizdim. Bu arada bu tarifi ben eğer arkadaşım da yemeden önce izleseydim ya da görseydim muhtemelen yapmazdım. Çünkü bu kadar lezzetli olacağını tahmin etmezdim. Ama yiyince hemen tarifi aldım. Şaşırdım da hatta. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Bir on on beş dakika orada kalsın. Devamı sonra. Soğanlarımı hilal şeklinde doğradım. Bu arada bu kabı yıkamadım. Kabakları harmanladığım kap dibinde biraz sos var. Şimdi soğanları bunun içine alıyorum. Şöyle bir güzelce karıştıracağım. Kabaklar biraz pişsin. Bir on beş dakika kadar sonra soğanı üzerine yayacağım. Eğer mutfakta acelem yoksa, böyle rahat rahat bir şeyler yapıyorsam ve sevdiğim bir şeyler yapıyorsam gerçekten terapi gibi geliyor. Halim yoktu, başım ağrıyordu sabahtan beri. Hadi dedim kalk. Kalkınca daha bir enerji geliyor sanki. Şimdi çok iyiyim. yirmi dakika sonra fırını açıyorum. Kabakları çıkarıyorum şimdi içinden. Ve hazırladığım soğanı üzerine yayacağım. Tekrar fırına atacağım şimdi. Bir on beş yirmi dakikada öyle pişecek. Sonra tekrar gelecek. Ya gerçekten çok lezzetli oluyor. Anlatamam. Hatta ben, e, tadına baktığımda fırında yaptığını düşünmemiştim. Kızartılmış zannetmiştim. O derece lezzetliydi. O yüzden ısrarla tavsiye ediyorum bunu.
Şimdi tekrar fırına gidiyor ve yüz seksen derecede yine yirmi dakika pişip geliyor. Burada da sarımsaklı yoğurdunu hazırlayayım hemen. Aslında süzme yoğurtla daha güzel oluyor bence ama benim yoktu. O yüzden normal yoğurtla yapıyorum. Biraz da tuz ekledim. Bunu güzelce karıştıracağım. yirmi dakika kadar da soğanla birlikte piştikten sonra aldım fırından. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Şimdi birazcık soğusun. Yoğurtla karıştırıp üzerine güzelce sosunu dökerim. Artık bitti gitti. Şöyle bir karıştıralım. Burada da sosunu hazırlayayım. Yağım ısınsın, içine biraz ceviz ekleyeceğim. Hatta ısınmıştır, şimdi ekleyebilirim. Birazcık şöyle cızırdasın. Ondan sonra da toz ya da pul biber nefis oluyor. Artık hepsini birleştirmesi kaldı. Kabakları ekliyorum yoğurdun içine. Bir karıştıracağım. Ondan sonra da üzerine sos gezdireceğim. Muhteşem bir şey oluyor gerçekten. Gerçekten abartmıyorum. Favori tarifim olmuş durumda. Efsane bir lezzeti var. Mutlaka deneyin. Ana sayfaya da eklerim müsait bir zamanda. Zaten çok kolay. Tabii ki diyettekiler üzerine bunu yapmalar, yapmazlarsa daha iyi olur. Ama bu da ayrı bir lezzet veriyor. Çok lezzetli. Şöyle kenardan alıp hemen tadına bakıyorum. Gerçekten muhteşem. Abartmıyorum. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Tekrar denerseniz de yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada beni Instagram'da da Happyfoodss adıyla takip edebilirsiniz. Günlük ne pişiriyorsam orada paylaşıyorum storylerde. Şöyle tekrar göstereyim ve yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın diyeyim.